ELAZIĞ BELEDİYESİ KIŞ HAZIRLIKLARI ÇERÇEVESİNDE KAR YAĞIŞI SONRASINDA BUZLANMA VE DON OLAYLARINA KARŞI GEREKLİ HAZIRLIKLARINI TAMAMLADI. ELAZIĞ BELEDİYESİ BÜNYESİNDE OLUŞTURULAN İKİ YÜZ YEDİ PERSONEL ELLİ İKİ ADET İŞ MAKİNESİYLE YEDİ YİRMİ DÖRT GÖREV BAŞINDA OLACAK. ELAZIĞ BELEDİYESİ KAR YAĞIŞI SONRASINDA HAYATIN OLUMSUZ ETKİLENMEMESİ VE ULAŞIMDA AKSAKLIKLARIN YAŞANMAMASI İÇİN GEREKLİ HAZIRLIKLARINI TAMAMLADI. BAŞTA SAĞLIK KURULUŞLARI VE OKUL ÇEVRELERİYLE BAĞLANTI YOLLARI VE ANA ARTERLERİN AÇIK KALMASI İÇİN GEREKLİ ÖNLEMLERİ ALAN ELAZIĞ BELEDİYESİ BÜNYESİNDE OLUŞTURULAN İKİ YÜZ YEDİ KİŞİLİK EKİP ON YEDİ ADET GREYDER, ON ADET KAR KÜREME VE TUZLAMA ARACI, YEDİ ADET SOLÜSYON ARACI, DÖRT ADET YÜKLEYİCİ KEPÇE, DÖRT ADET KAZICI KEPÇE, İKİ ADET DOZER, SEKİZ ADET KAMYON OLMAK ÜZERE TOPLAM ELLİ İKİ ADET İŞ MAKİNESİ VE TUZLAMA ARACIYLA YEDİ YİRMİ DÖRT GÖREV BAŞINDA OLACAK. ELAZIĞ BELEDİYE BAŞKAN YARDIMCISI MUSTAFA PİRİNÇÇİ HAZIRLIKLARIN EKSİKSİZ BİR ŞEKİLDE TAMAMLANDIĞINI SÖYLEDİ.
Şu anda yaklaşık bu dönem e, karla mücadelede elli iki iş makinasıyla e, ve iki yüz yedi işçi personel bu yıl kar mücadelesi yapacağız. Bu konuda hazırlıklarımız tamam oldu. Aynı zamanda bu yıl bin beş yüz tona yakın e, tuz aldık. Bunları işte yollarda buzlanma ve karla mücadelede kullanacağız. Yine bin yüz ton e, solüsyon aldık. Bunları da kar mücadelesinde çeşitli yerlerde kullanacağız. E, karla mücadeleyi yaklaşık iki belediye başkan yardımcımız ve çeşitli müdürlüklerimizle birlikte inşallah yedi yirmi dört saat hiç durmadan kar mücadelesi devam edeceğiz. Bizler özellikle hemşerilerimizden şunu talep ediyoruz. Kar yağacağı günler hava tahmin raporlarına bakıldıktan sonra e, kar lastiği takmadan e, ve zincir almadan yola çıkmamaları ve özellikle de toplu taşıma araçlarını kullanmalarını istirham ediyoruz. Bizler her zaman sahada yedi yirmi dört saat olacağız.